Gelişen dünyayla birlikte birçok meslek unutulmaya yüz tutmuşken bazı mesleklerde yavaş yavaş ihtiyaç duyulmayanlar sınıfında yerini alıyor. Ayakkabı boyacılığı da son dönemlerde ilginin azaldığı alanlardan biri haline geldi. Eskişehir'de ayakkabı boyacılığı yapan Osman Aladağ, vatandaşların her geçen gün boyanamayan ayakkabı tercih ettiği için mesleklerinin yok olmaya yüz tuttuğunu söyledi. Zamanın gençlerinin artık kösele ayakkabılar yerine spor ayakkabıları tercih ettiğini dile getiren 65 yaşındaki Osman Aladağ, tam 30 yıldır Eskişehir'in yoğun bölgelerinden olan Hamamyolu Caddesi'nde ayakkabı boyacılığı yaptığından bahsetti. Her sabah tezgahındaki boyaları, cilaları ve fırçalarını özenle yerleştiren Usta Aladağ, ayakkabı boyacılığı mesleğinin günden güne yok olduğunu söyledi. Kendisi gibi emektar meslektaşlarının giderek azaldığını belirten Osman Aladağ, kışın soğuk hava şartlarından dolayı sokakta insan bulamıyoruz. Yazınsa kalabalık var fakat terlik, sandalet ve spor ayakkabı giyildiği için işlerimiz duruyor dedi. Yaz mevsiminde tüm gün iş olsun diye tezgahın başında akşam ettiğini aktaran Aladağ, ayakkabıyı 10, botuysa 15 liradan boyadığını anlatarak konuyla ilgili olarak şunları söyledi. Yazın deri ayakkabı giyeceksin ve tabanı kösele olacak. Çünkü ayağın sağlığı açısından sıcak havalarda terletmeksizin serin tutabilme özelliği var. Fakat insanlar dışarı çıkarken keten ve spor ayakkabılar giyiyorlar. Moda şartları gereğinden olsa gerek ki artık ayakkabı tercihleri de değişti, dedi.